Birçoğumuz kendimizi ve başkalarını motive etmeye çalışırız. Bunun da en iyi yolunun para, hediye, prim gibi dış ödüller olduğunu varsayarız. Ödül ve ceza sisteminin etkinliğine inanırız. Ya yanılıyorsak? Ödül ve ceza sistemi içsel motivasyonu öldürüyorsa, performansı düşürüyorsa, yaratıcılığı yok edip iyi davranışları törpülüyorsa, aldatmayı, kısa yoldan gitmeyi, ahlaksızca davranmayı teşvik ediyorsa, bağımlılık yaratıp kısa vadeli düşünmeye yol açıyorsa, ne dersiniz bu konuda? Hadi canım, ödül ve ceza bunları yapıyor olamaz. Olamaz değil mi? Aslında maalesef pekala olabilir. Başka motivasyon araçları olabilir mi? Mesela ustalaşmak, özerk, bağımsız olmak, bağlı olmak. Böyle kavramlar için ne düşünürsünüz? Ödül ve ceza kavramı bu kadar değersiz olamaz. Mutlaka işe yaramış ki günümüze kadar gelmiş. Peki ödül ve ceza kavramı nerede, ne zaman, hangi koşullarda işe yarar? Öğrenmek ister misiniz? İşe yaramadığı zamanlarda ne yapacağız? İşe yaramadığı dönemlerde çözümler ne olabilir? Motivasyonu geçmiş zaman ve bugün olarak ve koşullara göre anlatan bir kitap. Daha çok iş hayatıyla ilgiliymiş gibi görünmekle birlikte anne babaların, öğretmenlerin mutlaka okuması gereken bir kitap. Pek çok doğru bilenini sosyal deneylerle çürütecek, deney sonuçlarıyla birlikte size farklı bakış açısı kazandıracak Daniel Pink'in Drive isimli kitabını Medicat yayınlarıyla bize ulaşmış, size tavsiye ediyorum. Motivasyon ilgi alanınızsa mutlaka okuyun. İlgi alanınız değilse siz bilirsiniz, okumasanız da olur. Ama motivasyon hayatın her aşamasında, her yerinde bize gerekli. Kafayı biraz zorlamak isteyenlere Daniel Pink, Drive, Medicat yayınlarından.